Ee, işte biz geçmişimizi yaşatmaya çalışıyoruz. Hala yakışır olarak görüyoruz ve piknik yapıyoruz burada.
<laughs> Evet, piknik mi yapıyoruz lan? Evet, evet. Zafer. <laughs> Eminönü meydanını skandal. Aç kalın öğrenciler.
Olsun bu oğlum. Burada gördüğünüz insanları birader biliyordu. <laughs>
Harbiden bildiğim piknik amına. Abi orada da börekler var. <laughs> Hep çıkar, mangalı çıkar. <laughs> İşte insanlar gelen bakıyor, giden bakıyor. Ne bakıyorsun lan? Bak arkaya geçti, arkadan bakacak senin. <laughs>